Başlıyorum o halde ya, herkes hazırsa. Hop. Yalap şalap yüzümüzü de yıkadık. Merhabalar herkese tekrardan. Vay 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 vay. Arthur Morgan'a bak. Ayakkabılar cilalı. Oğlum banka soyup mu? Banka soyarak mı başlasak lan yayına? Aynen öyle abi. Lan süper Arthur.
Come on, girl.
Let's go girl. Bak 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 bak. Oyunun en iyi atı oyunun. <laughs> Ulan bir map'e bir girelim bakalım. Nerede bu banka soygunları? Araba soygunu. Tamam, Lenny'e gidelim, Lenny'e. Hey, özür dilerim.
How have you been, Arthur?
Thank you.
Okay.
Hocam iyiyim, sen nasılsın?
You seem well, Reverend.
Yes. Well, maybe.
Günah çıkaracağız mı bugün?
I've been okay and all that.
Ya beni bir sal be.
Huh.
Beni bir sal.
Me too, Reverend.
Charles.
I met a monk there.
Lan oğlum git bir sal beni ya.
Kindly fellow. Took me back to my days in college.
Is there any purpose to this conversation, Reverend?
Eee, salla git şuradan.
Not really, but he said the strangest things about all manner of bad things happening in town.
Oğlum salla git lan.
Bad things happening.
Şuradan görev alacağım ya.
He's hanging about outside the marketplace collecting alms for the poor.
Pazarında. Lan görev verdi iki dakikada ya. iki dakikada sıkıştırdı ya.
Sounds thrilling.
iki dakikada görev sıkıştırdı ya. Salak mıdır nedir lan? Yak şu sigarayı. Ananı sikeyim, kül düştü. Ah. Anam yandım lan.
Charles?
Gele. Let's go boy.
Christ alive!
Çek lan şu arkanı, çek.
Last we approached the bank from the back.
Charles'a kredi vermemişler.
Don't need nobody recognizing us.
İhtiyaç kredisi istemiş yirmi bin lira. yirmi bin dolar vermemişler.
I agree. It's this way.
Biz de sike sike almaya gidiyoruz şimdi.
Easy now.
<laughs> Allah Allah. Oğlum adam evlenecek. İhtiyacı vardı. Niye vermiyorsunuz ki? Biz de soymaya geliriz işte böyle. <laughs> Gel lan buraya gel. Git. Gel lan gel. Ha, gel lan aşağı. Gel. Güzel. Bak oğlum her şeyi bize yaptırıyorlar ya.
Sure.
Thanks.
Tamam gidiyorum.
This won't take long.
Hadi bakalım. Bak bu geçen tren soygununda patlamadı bu. Bir daha patlamazsa yemin ediyorum gebertirim hepinizi. Başla. Patlat.
Push the stick, Arthur.
Çabuk. Herkes ayaklandı, yürü.
Let's move. Make it quick.
Kasa nerede kasa?
Yeah.
Çek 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 çek. Aç. Hadi oğlum çabuk şunları al dolur. Evet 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 gelsin dalırlar. Gelsin dalırlar. Dalırlar. Hadi kızım gidiyoruz. Lan çabuk geldiler. Sıkın. Çabuk. Rabbim yardım et. Neredesin? Lan salan biri kaldı orada. Bunları nasıl atlatacağız ya? Tamam dur, aranıyor yası şey oluyor, doluyor. Hadi oğlum biraz daha. Buradan kankalar. Aferin kızım. Ay salak senin işte atın böyle bir aptal. <laughs>
Mister Morgan.
Kes sesini sen de koca karı. Yürü.
Hello.
Aga şimdi Gavin'i Mavin'i bulamam ben ya.
Arthur!
Ah!
Arthur!
Siviydi neredesin?
Up here!
Ah! Gördüm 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 seni.
You came!
Evet geldim.
Yeah. I came. So, uh, what do you need?
Siz neye bakıyorsunuz lan?
Wait there.
He?
I'm coming straight down.
Manitama mı bakıyorsunuz lan?
I don't know.
Söylesene lan, aklımıza bir şey sokuyorsun. Der var. Kesin kavga edeceğiz bak burada.
Let me go in and see what kind of a state he...
You can't stand there.
What, in the street?
Yes, in the street.
Hayırdır oğlum sen kime artistlik yapıyorsun lan?
Is it your street?
Just get out of here.
Bak çocuk.
Why?
I said, just get out of here.
Çocuğu seni. Yürü.
Listen, partner. I'm waiting on a lady. She's a fine lady.
Gerçek erkek ya, gerçek.
She's just gone inside. If I wasn't waiting on this lady, you'd be dead already. But if you continue to irritate me, I'll kill you.
İşte bu kadar. Racona bak, racona.
I make my apologies to the lady. It's your call.
Aynen öyle.
Oh, I didn't mean nothing.
Never been so demeaned in my life.
Apology accepted. Oh,
No such thing!
Well...
You get away from me! You head home! I insist upon it.
Eve falan gitmiyor lan. Oğlum biz bu adamı öldüreceğiz lan galiba.
Leave me be. Damn nuisance.
excuse me, partner.
Lanet musibet ha.
Still as charming as ever, I see.
Bekle bakalım biraz.
Oh, Arthur, he's up to no good. We better follow him.
Hadi bakalım gidelim.
Okay.
What do you think he's doing?
Well, he's either waiting for a woman of dubious morals or he's trying to sell something.
So, Ashton, you got the money?
Seems he's selling something.
Have you got the brooch, Mister Gillis?
Yes.
Broş neymiş lan?
Here.
Aa, alengirli işler ha.
Here's the money.
Parayı ver lan.
Mm, that is beautiful.
It's a family heirloom.
That was Mother's brooch.
Been in the family for years.
Not any longer, Mister Gillis.
Sakın.
Left it to me. You sold my mother's brooch? How could you?
Mevzu çıkacak ya.
You!
İnşallah bu at güzel koşuyordur. Yürü kızım.
Hey! Stop that coach!
Bu sis ne ya?
Get back here!
Oğlum.
Pull over now!
Heh. Evet oğlum işte bu kadar.
What the hell? Oh.
Gel lan buraya.
Ah!
Ha, İn lan aşağı.
There.
Çık lan oradan. Gel buraya. Gel. Ver lan broşu.
Leave me alone. Leave me alone. It's just a brooch.
Oğlum broşu ver lan.
I want that brooch. It wasn't Gillis's to sell.
I bought it fair and square.
How much do you want for it?
I guess I could give it to you for a hundred dollars.
yüz dolar mı?
A hundred?
He?
What do you take me for?
Versene lan broşu.
Okay, okay. Uh, I'm a reasonable man.
He?
Let's say fifty.
Oğlum ver lan.
Not good enough, Ashton.
Biraz daha indir ya da ver lan broşu.
Okay, Jesus! twenty-five dollars, that's my final offer.
Oğlum. Broşu ver.
Take the damn thing.
Hadi şimdi. Arthur Morgan kimseye kimseye parasını kaptırmaz.
Crazy son of a bitch. You don't know who you're messing with.
Oğlum gebertirim.
Somebody...
Devam ediyor. Chat.
Yeah, got you your brooch back.
Al bakalım. Çamaşırlarımı yıkayabiliyorum.
Head to the theater, perhaps.
Tiyatro ile işimiz olmaz bebeğim. Ya da kabul edelim dur. Tiyatro iyidir.
Theater? Me? Sure, why not?
It'll be fun, Arthur.
Valentina'dan geliyorlar. Şarkılar söyleyip şarap içiyorlar. Denizin üstünden bayu bataklığına epey.
Well, that's pretty good.
Çok güzel, beğendim.
I told you this'd be fun.
Burada sorun varsa Nalbant'a git. Bozük'te de yeni sanayiye git. Kızlar giyer yepyeni elbiseleri. Bay Saint Denis kasabasına gidiyoruz. Fırsatçılar, madenciler ve dağlılar. Gevşet üzengilerini salıver gitsinler. Genç şeyler benimle gel diyor. Eğlenmeye gel meyhanelerinde, kerhanelerinde Saint Denis'in. Hamal içer, ıslık çalıyor. Tren gider uğursuz diyarlara. Yüzüne uyku girmeyecek garanti ediyoruz. Haydi gidelim Saint Denis'te içelim.
Bravo!
Teşekkürler, teşekkürler, teşekkürler. Sen, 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 sen. Bu kadar yeter kadın. Oğlum şundan bir yakınlaşma yok mu lan? Hamle yap. Aha. Aha. Gel bakalım, gel şuraya gel.
Oh, flawless. Perfect. Oh, I see you, you, you love her.
Neyi bak bebeğim. Görüşürüz.